Ben artık şu C serisinden bıkmıştım ya yazın. Rengi güzel. Rengi güzel. Ben
Biraz nişan alın.
Ay.
Daha önce farklı spor branşları denedim. Hani kendime uygun olmadığını fark ettim. Okçuluk hep aklımdaydı ama hani bir türlü başlayamamıştım. Ben tesadüfen 6 ay önce kulübün önünden geçerken son bilgi almak istedim. Hocalarım da bana gelip deneme atışı yapabilirsin dediler. Ben de deneme atışıyla derslere başladım 6 aydan beri. Modern Okçuluk Spor Kulübü'nde 6 aydan beri deneme okçuluk yapıyorum. Bizim her ok atışımız hep aynı yere gitmek zorunda başarı olması için. O yüzden benim kaslarımda, hareketlerimde gerileme olduğu için o yay çekerken bana çok faydası oldu. Bunun için ben mutluyum. Hani bütün spor dallarında olduğu gibi ben de okçulukta olimpiyatlara gitmek istiyorum. Bu yüzden mesela okçuluk branşı şöyle bir avantajımız var bizim. Hem engelli hem engelsiz sporcularla aynı yarışmada yarışabiliyoruz. Önümüzdeki yarışmada 6 aylık bir hazırlık sürecinden sonra sıralama atışlarında bir hedefim var.
İlk defa öncelikle engelli, bedensel engelli bir sporcumuz var. Heyecanlıyız. Biz de onunla birlikte tecrübe sahibi oluyoruz. Yusuf'un başladığı 6 ay oldu. Yarışmaya hazırlamaya çalışıyoruz onu. Kendi malzemesini de edindi. Yusuf'un istekli olmasından dolayı aslında bu kadar kısa sürede bu yarışmaya hazırlandık. Biraz daha fazla çalışmamız lazım tabii ki. Çünkü gideceğimiz yarışmada bütün sporcularımız tecrübeli sporcular.
O sporculara yetişmeye çalışıyor, onu hazırlamaya çalışıyoruz. Yarışma çok sürpriz olabiliyor çünkü hava şartlarından dolayı yağmur yağabilir, rüzgar çıkabilir. Burada çok iyi atan, puan atan sporcularımız orada çok kötü atabiliyor ya da burada kötü atan yarışmacılar orada güzel bir derece yapabiliyor. O yüzden onun öngörüsünü şu anda yapamıyorum ama inşallah güzel bir sıralamaya düşer.